Merhaba çocuklar. Bugün sizinle Alice Harikalar Diyarında masalının çizgi filmini seyredeceğiz. Ama başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Bir varmış, bir yokmuş. Güzel bir yaz günü Alice adında meraklı mı meraklı bir kız ablasıyla çayırlıkta oturmuş kitap okuyormuş. Güneş parlıyormuş, kuşlar cıvıldıyormuş. Ama Alice biraz sıkılmış. O sırada üzerindeki yeleğiyle koşuşturan beyaz bir tavşan görmüş. Tavşan bir yandan saatine bakıyor, bir yandan da konuşuyormuş. Geç kaldım, geç kaldım. Aa, tavşan konuşuyor ve bir cep saati. Çok enteresan demiş Alice ve merakla peşinden koşmuş. Tavşan bir deliğe girmiş. Alice de arkasından eğilmiş ve birden yuvarlanmaya başlamış. Döndükçe dönmüş, döndükçe dönmüş, sanki sonsuz bir kuyudan aşağı düşüyormuş gibi hissetmiş. Sonra pof, yumuşacık bir zemine inmiş. Alice kalkıp etrafına bakmış. Rengarenk çiçekler, konuşan kelebekler, dans eden kurabiyeler. Burası harikalar diyarıymış. Alice tavşanın arkasından küçücük bir kapıya ulaşmış. Ama Alice çok büyükmüş. Kapının yanında duran bir şişede "Beni iç" yazıyormuş. İçince birden küçülmüş. Şimdi kapıdan geçebilecek kadar minikmiş. Geçtiği yerde her şey çok tuhafmış. Bir çay partisi yapan şapkacı, çılgın tavşan ve hep uyuyan fındık fare varmış. Hepsi birlikte saçma ama çok komik şeyler söylüyorlarmış. Şapkacı yüksek sesle bağırmış. "Bugün bizim doğum günümüz değil, o zaman kutlayalım." Alice gülmüş ama hala kendi takip ettiği tavşanını bulmak istiyormuş. Yürümeye devam etmiş. Bu kez karşısına gülümseyen bir kedi çıkmış. Kedi yavaşça yok olurken sadece gülümsemesi kalmış. Herkes burada deli ama en çok eğlenen de onlar demiş. Alice birden kartlardan askerler görmüş. Hepsi kraliçeye hizmet ediyormuş. Kartlardan askerler kraliçenin sarayını boyuyormuş. Sonra Alice bir ses duymuş. Dava başlasın, İlk şahit gelsin, İsmi Alice. Alice davaya giderken büyük olduğu için bütün sarayı yıkmış. Kupa kraliçesi bağırarak yürümüş. Kafasını uçurun. Alice ise cesurca cevap vermiş. Bu sadece bir oyun. Ben istemiyorum. Siz bana bir şey yapamazsınız. Siz bana bir şey yapamazsınız. Kraliçe şaşırmış ama Alice gülmüş. Tam o sırada bir esinti, bir ışık ve Alice gözlerini açmış. Her şeyin bir rüya olduğunu anlamış. Çimenlerin üstünde yatıyormuş. Kitabı dizlerinin üstünde, gökyüzü masmaviymiş. Vay canına demiş Alice. Bu kadar tuhaf ama harika bir rüyaydı. Ve o günden sonra Alice merakını hiç kaybetmemiş. Çünkü bazen bir tavşanı takip etmek seni harikalarla dolu yerlere götürebilirmiş. Masalımız bitti.
Kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Daha fazla sihirli masallarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.